Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Zen felsefesinin gerçek hayatta nasıl bir fark yarattığını gösteren yaşanmış bir hikaye anlatacağım. Hepimiz hayatımızın bir noktasında korkuyla yüzleşmişizdir, değil mi? Belki bir sınav, belki önemli bir karar, belki de hiç istemediğimiz bir olay karşısında ne yapacağımızı bilememişizdir. İşte bu hikaye, korku ve kararsızlık anında nasıl Zen bakış açısıyla hareket edebileceğimizi gösteriyor. Japonya'nın Edo döneminde geçen bu olay, bir çay ustasının bir samuraya karşı verdiği savaşta nasıl zafer kazandığını anlatıyor. Ama bu zafer kılıçla değil, zihinle kazanılmış bir zafer. Şu an günümüzde hala aktif olarak var olan Japon çay seremonisi, Japon kültürünün en önemli geleneklerinden biridir. Bu seremoni sadece çay içmekten ibaret değildir. Zen Budizminden etkilenmiş, ruhsal dinginlik, estetik ve misafirperverliği içeren bir sanattır. Japon çay seremonisi Zen Budizminin prensiplerine dayanır ve şu dört temel ilkeye sahiptir. Birincisi uyum. Misafirler ve ev sahibi arasındaki uyum doğa ve çevreyle bütünleşmek. İkincisi saygı. Tüm varlıklara ve doğaya karşı saygılı olmak. Üçüncüsü saflık. Hem fiziksel hem de ruhsal temizlik ve arınma. Dördüncüsü sükunet, iç huzur ve dinginlik bulmak. Çay seremonisinin aşamaları. Bir çay seremonisi özel olarak tasarlanmış bir çay odasında chashitsu gerçekleştirilir ve belirli kurallar çerçevesinde uygulanır. Birinci, misafirlerin karşılanması. Misafirler çay evinin önündeki küçük bir bahçede toplanır. Burada ellerini ve ağızlarını yıkayarak sembolik bir arınma gerçekleştirirler. İkinci, çay odasına giriş. Misafirler eğilerek küçük kapıdan girer. Bu, egolarını geride bırakmaları ve eşit olmaları gerektiğini simgeler. Üçüncü, estetik unsurlar. Çay odasında genellikle sade bir dekorasyon, duvara asılı bir kaligrafi ve çiçek düzenlemesi bulunur. Dördüncü, yemek ve tatlılar. Çaydan önce hafif bir yemek, kaiseki, sunulabilir. Daha sonra wagashi adı verilen geleneksel Japon tatlıları ikram edilir. Beşinci, çayın hazırlanması. Ev sahibi matcha tozunu bir kaseye koyar. Üzerine sıcak su ekleyerek bambu çırpıcı çaysan ile köpürtür. Çay misafirlere sunulur ve her misafir çay kasesini alıp iki eliyle tutarak saygıyla içer. Altıncı, teşekkür ve kapanış. Misafirler çaydan sonra ev sahibine teşekkür eder ve seremoni tamamlanır. Çay seremonisinin önemi. Japon çay seremonisi sadece çay içmek değil, sade bir hayat anlayışı, doğayla uyum, anın farkındalığı ve ruhsal dinginlik anlamına gelir. Zen Budizminden gelen şimdi ve burada olma anlayışı çay seremonisinde en önemli kavramdır. Bugün Japonya'da çay seremonisi hala önemli bir kültürel etkinliktir ve geleneksel çay okulları bu sanatı öğretmeye devam etmektedir. Eğer Japonya'ya bir gün seyahat edersen Tokyo, Osaka, Kyoto gibi geleneksel şehirlerde bu deneyimi bizzat yaşayabilirsin.
Şimdi sizi 17. yüzyıl Japonya'sına götürüyorum. Birinci bölüm Çay Ustası ve Samuray. O dönemde Japonya'da çay seremonileri sadece çay içmekten ibaret değildi. Bu bir sanat, bir meditasyon biçimiydi. Zen felsefesine dayalı olarak çay ustaları her hareketlerini bilinçli, dengeli ve tamamen ana odaklanarak yaparlardı. Bu hikayenin kahramanı olan çay ustası, büyük bir ustalıkla çay demleyip sunan, sakin ve bilge bir insandı. Ancak bir gün hayatı tamamen değişecekti. Çay ustası bir kasabaya çay seremonisi düzenlemek için gittiğinde dar bir sokakta yürürken farkında olmadan bir samuraya çarptı. Samuray kılıcını tutarak öfkeyle döndü. "Beni küçük düşürdün. Beni aşağılayan herkes bunun bedelini öder. Yarın sabah gün doğarken tapınağın önündeki alanda düelloya hazır ol." Çay ustası dehşete kapıldı. O bir savaşçı değildi. Hayatı boyunca sadece çay yapmış, kılıç tutmamıştı. Kaçabilir miydi? Ama bu onursuzluk olurdu. Ya ölecekti ya da savaşacaktı. Ama savaşmayı bilmiyordu. İkinci bölüm Zen ustasının öğüdü. Çay ustası, kasabada bir Zen ustasının yaşadığını hatırladı. Hemen onun yanına gidip ne yapması gerektiğini sordu. Zen ustası sakince ona baktı ve şöyle dedi. "Sen savaşçısın, sadece farkında değilsin. Çünkü sen her gün çay yaparken aslında savaşıyorsun. Çay demlerken nasıl tamamen ana odaklanıyorsan, düelloda da aynı şeyi yap." Çay ustası şaşkındı. Zen ustası devam etti. "Bu gece çayını nasıl hazırlıyorsan öyle hazırla. Her hareketini tam bir bilinçle yap. Korkuya yer verme. Eğer tamamen ana odaklanırsan, samuray senin korkusuz olduğunu görecek ve seni ciddiye almak zorunda kalacak." Çay ustası Zen ustasının tavsiyesini aldı ve o gece hiç olmadığı kadar bilinçli şekilde çay hazırladı. Her hareketi yavaş, sabırlı ve odaklanmıştı. O an zihninde korkuya yer kalmamıştı. Üçüncü bölüm, Düello. Ertesi sabah çay ustası elinde kılıçla düello alanına çıktı. Samuray onun titrediğini, korktuğunu görmek istiyordu. Ama çay ustası gece boyu yaptığı çay seremonisindeki gibi duruyordu. Dik, sakince nefes alarak tamamen ana odaklanmış bir şekilde kılıcını kaldırdı ve Zen ustasının dediği gibi hareketlerine bilinç kattı. O kadar odaklanmıştı ki samuray şaşırdı. Bu adam kılıç kullanmayı bilmiyor ama neden bu kadar sakin? Acaba gizli bir usta mı? Samuray bir an tereddüt etti. Çay ustasının gözlerindeki sakinliği gördüğünde kılıcını indirdi ve şöyle dedi. "Sen bir çay ustasısın ama aynı zamanda büyük bir savaşçısın. Kendi savaş alanında nasıl ustaysan burada da öylesin. Seninle dövüşmeyeceğim." Ve o an çay ustası savaşı kazanmış oldu. Ama bu bir kılıç savaşı değil, zihin savaşıydı. Videonun son bölümünde Zen felsefesinden çıkardığımız dersleri anlatacağım. Bu hikaye bize Zen felsefesinin en önemli derslerinden birini öğretiyor. Hayatta en zor anlarda bile ana odaklanmak ve korkuya teslim olmamak.
Zen bize, savaş her yerde olabilir. Asıl mesele senin nasıl tepki verdiğindir der. Çay ustası kılıç ustası değildi ama zihnini ustalıkla kullandı. Peki, siz kendi hayatınızda böyle bir durumda nasıl davranırdınız? Bir kriz anında, bir korku anında Zen bakış açısıyla hareket etmeyi başarabilir miydiniz? Düşüncelerinizi yorumlara yazın. Eğer Zen felsefesiyle ilgili daha fazla hikaye duymak istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.